Anne gitmeyin, kötü bir şey olacak biliyorum. Görüyorum ben.
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
O rüyalar geri geldi. Çok kötü şeyler olacak biliyorum. Yardım edin bana. Kızım kayıp ve onu bulamazsam ölecek.
Anne! Ayşe! Anne!
Geç kaldım. O küçük kız öldü. O adam benim Ayşe'mi de öldürecek biliyorum. Yalvarırım bulun.
Peki siz bunları nereden biliyorsunuz?
Rüyamda gördüm. Birini suçlamak için rüyalardan daha fazlasına ihtiyacımız var.
Olanlara inanamayacaksınız. Bu deli kadın var ya, her şeyi tutturdu.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum. Dönence.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Aa, Kumru ninem gelmiş. Kumru nine, seni çok özledim. Kumru nine, annemle babam gidiyor.
Onlar benim yanıma gelecek. Sen hiç üzülme Zeliha'm. Yalnız kalmayacaksın. Seni hiç bırakmayacağım.
Zeliha, yağmurun altında ne işin var? İçeri gir çabuk.
Gel kızım, gel gel.
Anne, Kumru ninem gelmiş. Kumru nine nereye gitti? Baba.
Efendim kızım.
Gitmeseniz olmaz mı?
Hemen döneceğiz bir tanem. Hadi sen halanın yanına çık. Söz veriyorum, döneceğiz. Hadi çabuk içeri gir kızım.
Gitmeyin. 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 Anne gitmeyin, kötü bir şey olacak biliyorum. Görüyorum ben.
Ayşe, kızım. Tut elimi. Ayşe, kızım. Ayşe! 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 Ayşe!
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum. Duyuyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence. Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum, dönünce kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök Sığıyor. Görüyorum.
Yardım edin bana. Kızım kayıp ve onu bulamazsam ölecek.
Anne.
Ayşe! Sen yalnız mısın? Tek başına mezarlıkta ne işin var? Sen iyi misin?
Ben artık iyiyim. Sen Ayşe'ye yardım et.
Dur. Sakın binme! Dur!
Zavallı küçük kız. O adam benim Ayşe'mi de öldürecek biliyorum. Yalvarırım bulun onu.
Ayşe ile Duygu'yu aynı şahsın kaçırdığından emin değiliz.
Ben eminim.
Bakın, kızınızla Duygu arasında direkt bir bağlantı yok. Tamam, aynı anda kayboldular. Görgü tanıkları da adamın yanında iki tane çocuk olduğunu söylüyorlar fakat...
Yetmez mi? Yalvarırım bulun o adamı. Niye bulmuyorsunuz o adamı? Ayşe!
Anne!
Ayşe!
Anne!
Bekle! Ayşe! Kurtaracağım seni! Ayşe!
Anne gitmeyin, kötü bir şey olacak biliyorum. Görüyorum ben.
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum.
O rüyalar geri geldi. Çok kötü şeyler olacak biliyorum. Yardım edin bana. Kızım kayıp ve onu bulamazsam ölecek.
Anne!
Ayşe!
Anne!
Geç kaldım. O küçük kız öldü. O adam benim Ayşe'mi de öldürecek biliyorum. Yalvarırım bulun.
Peki siz bunları nereden biliyorsunuz?
Rüyamda gördüm.
Birini suçlamak için rüyalardan daha fazlasına ihtiyacımız var.
Olanlara inanamayacaksınız. Bu deli kadın var ya, her şeyi tutturdu.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum. Dönünce.